Herkese selam, Luna ile Tarot sayfasına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz şu. Aklınızdaki kişi, aklınızdaki insan sizden şu anda ne bekliyor? Buna bakmak istedim. <laughs> Buradaki insanın size deli gibi bir çekimi var. Bu insan size bağımlı diyebilirim. Yani hem mental anlamda, hem psikolojik anlamda, hem fiziksel anlamda onu çok fena çekiyorsunuz ve bu insan sizin üzerinde bir etkisinin olmasını istiyor. Sizden gerçekten de bir şeyler bekliyor bu insan. Ne bekliyorsun tam olarak? Ne bekliyorsun? Ne bekliyorsun? Buradaki insan manipülatif bir insan anladığım kadarıyla. Eğer şu anda konuşmuyorsanız, görüşmüyorsanız bilin ki bu bir manipülasyon yöntemi. Bu şekilde kendi değerini ve kendi önemini arttırmaya çalışıyor. Ne bekliyor sizden? Aynen. Bakın sizin üzülmenizi, onu düşünmenizi, onu kaybettiğinizi düşünmenizi istiyor. Beklediği şey bu, bu insanın başka. Ve burada şöyle bir durum var. Bu kişi birazcık da emin, biliyor musunuz? Yani biz kopamayız. Ben bundan eminim. Konuşmayabiliriz uzun bir süre, aylar boyunca, haftalar boyunca ama biz kopamayız. Bizi hep bir arada tutan bir ip var. Bu insanın size kendisinin bağımlılığı olmasına rağmen sanki e, sizin ona bağımlılığınız varmış gibi bir durum yaratmaya çalışıyor. Bu insan sizi deli gibi izliyor, deli gibi takip ediyor sizi ve yaptığı yöntem, kullandığı yöntem hoş bir yöntem değil. Başka ne istiyor sizden? Sizin onunla iletişime geçmenizi, sizin ona yazmanızı istiyor. Çünkü neden? Çünkü dediğim gibi duygusal bir bağımlılığı var bu insanın. Size karşı enerjisel bir bağımlılığı var. Size duyguları var. Sizinle barışmak istiyor, sizinle olmak istiyor. Her ne kadar bu ilişki belki de e, zor bir ilişki olsa da diyorum ya size, büyücü kartı. Manipülasyon var burada. yüzde yüz manipülasyon var. Yani sizi bu şekilde yokluğuyla terbiye ediyor bu kişi. Ve şu anda evet, e, siz de büyük ihtimalle sessizliğinizi koruyorsunuz. Siz de büyük ihtimalle onunla görüşmüyor ve konuşmuyorsunuz. Şuradan bir kart daha alalım. Peki sonuç. Sonuç. Sonuç size şimdilik bir süre daha böyle soğukluğunu sergileyecek. Sanki onun hiç umurunda değilmişsiniz gibi yapacak. Um, ve burada bu insan sizde şey hissiyatını yaratmak istiyor. Evet, ben seni e, terk ettim. Ben seni bıraktım ya da bırakmadım, terk etmedim ama sana yapabilirim bunu. Bunun bilincinde ol. Şu ana kadar ben senin peşinden koşmuş olabilirim. Ben senin için uğraşmış olabilirim. Ama bak istediğim zaman gidebiliyorum da diyor bu kişi. Bu kişi biraz daha bekleyecek, bir süre daha böyle yatışta olacak, bir süre daha bakacak, ona adım atıyor musunuz aynen yoksa atmıyor musunuz diye. Ee, sonrasında eğer siz adım atmazsanız, eğer kendinizi tutabilirseniz, eğer kendi isteklerinize, duygularınıza hakim olabilirseniz, sizi manipüle etmesine izin vermezseniz bu kişi kendisi adım atacak. Sizin onunla ilgilenmediğinizi ve sizin ona hiç de böyle aramak için ve yazmak için hevesli olmadığınızı gördüğünde. Durum burada böyle.